Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere iki renkli bir örgü modelimi anlatacağım. Şimdi sizler için yine böyle bir parça hazırladım ben. İlmeklerini falan siz tabi ayarlarsınız. Ben böyle ufak bir parça ayarladım. Şimdi sevgili izleyicilerim, bu iki renkli olduğu için şöyle hemen ben size yine başlama yerine lastik ördükten sonra nasıl başlanacağını olan kısmını anlatıyorum. Şimdi bir tane her zaman örgümüzde böyle düz alıyorum. Bir ters, bir e, şimdi düz ters izleyicilerim. Şimdi yine bir tane düz, bir ters, iki tane. Bu arka yüzey şu an. Örgümün arka yüzeyi, ipimi hep arka yüzeyde değiştirdiğimiz için bir ters, bir düz, bir ters. Sonra iki tane düz örüyoruz. Yine bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, iki düz. Yani bir ters, bir düz, bir ters, sonra iki düz yapıyoruz izleyicilerim. Şimdi yine bir ters. Bu arka yüzeyi, ipimi burada e, değiştirmem gerekiyor. Ön yüzeyde kötü durduğu için. Tekrar bir düz, bir ters, iki düz. Bunlar ön tarafa doğru araş oluyor düz dediğim yerler izleyicilerim. Bir düz, bir ters. Şimdi zaten belli olacak ön yüzeyde. Şimdi şöyle ön yüzeyindeyim örgümün. Şimdi yine yandan bir tane başlarken düz alıyorum. Bir tane aroşa yapıyoruz izleyicilerim. Ters örgü. Şimdi e, burada bir düz, bir ters, bir düz var. Hemen ne yapıyoruz? Şu orta kısmından böyle çekiyoruz ipimizi izleyicilerim. Çektim. Bakın böyle bir ilmeğimle ikisini bir topladım. Ortadakini e, ters örgü. Yine ipimi böyle arkaya alıyorum. Yine şöyle tam ortasından çıkarttırıyorum. İkisini topluyorum. Bakın şurada V şeklinde örgümüz oldu. Yine arada iki tane aroşa yapıyorum.
Şimdi yine örneğimizin bir sırası böyle. Şimdi bu orta kısmından böyle yapıyorum. İkisini bir topluyorum. Yine hemen içindeki haroşayı örüyorum. Yine böyle ipimi geriye tekrar yine bir iki tane haroşa ördüm izleyicilerim. Bakın. Şimdi yine ipimi böyle arka tarafına alıyorum örgümün. Buradan tam örgünün orta kısmından böyle çıkarttırıyorum. İkisini bir topluyorum. İçinde bir haroşa. Yine ipimi böyle arka yüzeye alıyorum. Yine buradan. Bu sıramız hep böyle bir iki tane ördük. Yine bakın şuradaki orta kısmından tam bir çıkarttım, topladım, ördüm haroşa. Yine ipimi arka yöne, yine böyle tekrar bir iki tane haroşa. Aralarda hep iki haroşa. Şimdi yine böyle bir topladım, ördüm. Tekrar ilmek çıkarttım. Yine topladım. Bir, iki haroşa. Yine aynı izleyicilerim. Bir düz, bir ters ördüğümüzü arka yönden onların içinden ilmek çıkarttırıyoruz. Şimdi yine ilmeğimi çıkardım ve topladım. İki tane. Şimdi örgümün arka yüzeyi aynı. Tersler ters, düzler düz örüyoruz izleyicilerim. Bakın şimdi arka yüzeyde düz olan düz, bir tane ters ördüm. Tekrar bir düz, bir ters, iki düz. Yine bir ters ördüm, bir düz, bir ters, iki düz. Bu arka yüzey şu an. Örgümün arka yüzeyi izleyicilerim. Yine bir aldım, ördüm. Sadece <clears throat> bir sırasında ilmek çıkarttırıyoruz. Tekrar iki tane düz, bir ters, bir düz, bir ters, iki düz, bir ters, bir düz, bir ters, iki düz.
Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Şimdi bir sıra daha böyle geçeceğiz bu renkten, sonra diğer ipimizi örmeye başlayacağız izleyicilerim. Ön yüzeyden aynı bir haroşa ile başladık. Bir düz, bir ters, bir düz. Bakın. Sonra iki tane haroşa, ters örgü, yine bir düz örgü, haroşa, düz, iki haroşa, bir düz, bir ters, bir düz. Yine iki ters örgü. Ben haroşalara ters örgü diyorum. Yine bir düz, bir ters, bir düz. İki ters örgü. Aralarda hep iki, bir düz, bir ters, bir düz, sonra iki tane izleyicilerim. Burada zaten bakın belli açık renkte. Şimdi yine bir düz, bir ters, bir düz. Sıramın sonuna kadar böyle. Yine bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, yan ilmeğime geldim. Şimdi ipimi yine zaten burada bağlı ipim. <clears throat> Hemen o diğer yeşil ipimle örmeye başlıyorum. Hep arka yüzeyden ip değişimlerini yapıyoruz izleyicilerim. üç sırada bir ipimiz değişiyor. Şimdi birinci sıramıza başlıyoruz. Bir düz, yine aynı. Zaten bakın şöyle dikkat ederseniz şuradan şöyle daha yakın göstereyim. Düzleri düz öreceğiz, tersleri ters. Şimdi yine ters, düz, ters, iki düz. Çok kolay bir örgü. Bir o kadar da güzel duran bir model. Bebek hırkalarınızda kendinize, kız çocuklarına pembe beyaz, kırmızı beyaz mesela yapılır. Etek uçlarına ırkaların, yeleklerin, bilek kısmına ırkalarımızın, her yerde e, kullanabileceğiniz bir örgü modeli izleyicilerim. Tabi düz renkten de yapılabilir. Güzel yelek olur. Ben bugün iki renkli size göstermek istedim. Şimdi bu sıramı böyle çıktım. <clears throat> Şimdi ikinci sıramıza geldiğimizde hemen az önce yaptığımız işlemi yapıyoruz. Şimdi bir tane ördük, bir tane araş örüyoruz izleyicilerim. Bakın düz ilmeğe geldiğim zaman ipimi böyle arkaya alıyorum. Hemen şu orta kısmından Bir tane şöyle ilmek çıkardım. Hemen o düz ilmeğimle topladım. Yine haroşa, yine ipimi arkaya, ilmek çıkar, topla. Bir, iki tane haroşa ör. Yine aynı. Düz ilmeğimizi örmeden hemen şu orta kısmından ilmek çıkarttırıyoruz. Bir ördüm haroşa, yine aynı yerde. Tekrar bakın böyle. <clears throat> Yine iki tane ters örgü. Düz örgüye geldiğimizde hemen ipimizi arka yöne bir çıkardım, ilmek topladım. Haroşa, yine aynı yerden yine topladım. Bir, iki ör. Yine aynı. Çıkarttıktan sonra ilmeğimizi hemen topluyoruz. Çünkü toplamasak ilmeklerimiz artar. Yine aynı. Bir, iki. Çok zevkli bir model sevgili izleyicilerim. İnsan başlayınca hadi e, yeşil rengi öreyim, sonra açık rengi öreyim falan diye böyle bir bakmışsınız örgünüz bayağı örülmüş olacak. Yine aynı. Ortada bir ilmeğimiz ters. Tekrar ilmek çıkarttık. Yine böyle. Yine böyle izleyicilerim. <clears throat> Şimdi yine arka yüzeyde aynı örüyoruz. Tersleri ters, düz olanları düz örüyoruz izleyicilerim. Bakın belli oluyor zaten örgüden. Yani örgü aslında bir e, düz başlıyoruz, bir ters, bir düz, sonra iki tane ters yapıyoruz. Yine aynı devam ediyor. Örneğin e, şekli o.
Aynen böyle. Şimdi bu sıramı daha yeşil öreceğim. Diğer sıramda izleyicilerim zaten açık rengimi örüyorum. Yine aynı. Ön yüzeyde de düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Bakın böyle. Mesela başlarken bir <clears throat> düz diyelim ön yüzeyden, bir ters bir düz, sonra arada iki tane ters, sonra bir ters bir düz bir, öyle devam ediyor izleyicilerim örneğimiz. Yani yine benim çok hoşuma giden bir model olduğu için siz sevgili izleyicilerimle paylaşmak istedim. Yine böyle. Şimdi yine sıramın sonuna geldim. Bakın dört sıra oluyor. Bir önce arka yüzeyden <clears throat> örüyoruz. İpimizi değiştirdiğimiz zaman izleyicilerim. Sonra e, ilmeklerimizi çıkarttırıyoruz iki. Tekrar arka yüzeyden örüyoruz. Ön yüzeyden dört sırada, beşinci sırada zaten ipimizi böyle takıyoruz.
Şiş kaç numara?
Hı. Şişimiz e, hep soruluyor. üç numara. Siz tabi e, yelek öreceksiniz. E, yelek ipinden kullanacaksınız. Bilmiyorum, çocuğunuzu öreceksiniz bebek ipinden. Ben şimdi bu elimdeki iplerden sizlere böyle anlatıyorum. Ama ben hep e, iki buçuk veya üç numara şiş kullanıyorum sevgili izleyicilerim. Arka yüzeyimiz böyle. Şimdi ön yüzeyde bir sefer daha göstereceğim. Örneği bırakacağım. Ee, anlaşılmıştır umarım. Beni yurt içinden yurt dışından izleyen izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Her zaman izlemeye devam ettiler. Çok teşekkür ediyorum herkese. Kanalımıza da abone olduğunuz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum izleyicilerim. Şimdi bu sıramı daha göstereceğim, bırakıyorum. Ee, sevgili izleyicilerim, belki tam anlaşılmamıştır diye. Bakın örgü şöyle. Ee, şimdi hemen bu düz ilmeğimi böyle alıyorum. Bir tane yanında araşa yapıyoruz ki dikiş payı olsun diye o. Şimdi asıl örneğimiz burada. Ee, şöyle tam orta kısmından izleyicilerim böyle çıkardık ilmeğimizi. İkisini bir alıyorum.
Sonra yanındaki ilmeği hemen örüyorum. Tekrar bir tane çıkarttırıyorum. Hemen örüyorum. Onu da yanında iki tane araşa yapıyorum. Tekrar böyle örneğimizi şu orta kısmından izleyicilerim bir çıkardık. Hemen bir araşa ördük. Bir çıkardık. Yine bir, ikisini bir aldık. Yine iki araşa. Yine bakın hep şu ortada zaten belli oluyor izleyicilerim. Belli oluyor ilmeğimiz. Böyle hemen ikisi. İki araşa. Bakın hep şu orta kısmından izleyiciler. <clears throat> Hemen buradan böyle ilmeğimi çıkarttırıyorum. İkisini bir alıyorum. <clears throat> İzleyicilerim özür diliyorum, gıcık yaptı boğazım. Tekrar şöyle, zaten anlaşılmıştır umarım. Yine anlaşılmayan bir şey olursa yazarsınız. Ee, kanalımıza abone olmanızı istediğimiz için, yani sizlerden her yeni yaptığımız modelden haberdar olasınız diye sevgili izleyicilerim. Yine bir aroşa, yine böyle ilmek. Zaten arka yüzeyi hep aynı, tersleri ters, düzleri düz. Örneğimiz böyle. Dediğim gibi yine anlaşılmayan bir şey olursa sevgili izleyicilerim kanalıma yazarsanız çok mutlu olurum. Tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın sevgili izleyicilerim.